Resmi, resmi kanallarda e, gerekli hakkını geçtiğimiz süreçte arayabilirsiniz.
Ben niye arayacağım?
Ben, evet arkadaşlar.
Oraya geçti.
Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli basın mensupları, emektar basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu, ülkemizde güven ve barış ortamının olmadığı, karanlık güçlerin ülkemize egemen olmaya çalıştığı bir dönemde kamuoyunu aslında partinin iç meseleleriyle meşgul etmek istemezdim. Şubat ayında Turgutlu Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı görevine yönetim kurulumuzla birlikte getirildik. Bugüne kadar ilçe başkanlığı görevimi layıkıyla ve sorumluluklarıyla birlikte yerine getirmeye çalıştım. Bu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi yedi Haziran seçimlerinde yönetim kurulu üyelerimiz, milletvekili adaylarımız, kadın kollarımız ve gençlik kollarımız ile birlikte tüm partililerimiz ile birlikte gece gündüz demeden partimizi iktidara taşımak için elimizden geleni yaptık. Bunu fırsat bilerek o dönemki yönetim kurulu arkadaşlarıma, milletvekili adaylarıma, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, partili değerli üyelerimize ve Turgutlu halkına tekrar teşekkür ediyorum. Partimizin Turgut'ta bir çekim, çekim noktası olmayı başardık. Yaşadığımız her sorun, sorunlar temelinde yaratılan
Daha ne çabuk rahatsız oldun ya.
Sen tehdit mi ediyorsun? Tehdit mi ediyorsun? Kırarım kemikleri. Kırarım.
Arkadaşlar,
Sen burada basın açıklaması yap. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Sen burada basın açıklaması yapıyorsun, yandan tehdit ediyor. Bırak onu önce adamına
kimse kimseyi tehdit edemez. Burası Cumhuriyet Halk Partisi. Otur. Hasan Bey lütfen sen otur. Gerek yok. Arkadaşlar lütfen. Kimse kimseyi tehdit edemez.
Yaptığın doğru bir hareket değil.
Hasan Bey.
El kol yapma. Al hakkını al sen de be.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tehdit ediyor adam oradan, tehdit. Sen nereden duyuyorsun? Tehdit ediyor.
Arkadaşlar.
Bu toplantıyı kendi aramızda yapacağız. Basın mensupları ne olur?
Hayır, izin vermiyorum. Basın mensupları burada olacak. Arkadaşlar lütfen Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışır bir şekilde davranın.
Mert Bey, bu basına yansımamalı.
Yanındakine söyle önce.
Hasan Bey, bu basına yansımamalıysa herkes yerine oturmalı. Herkes saygı çerçevesi içerisinde. Cumhuriyet Halk Partili'ne yakışır bir şekilde.
Hasan Bey lütfen. Hasan Bey ilçe başkanı değil, ilçe başkanlığıyla ilgili size bir resmi belge sunabiliyor ise siz haklısınız.
Evet, sunabiliyorum.
Buyurun, buyurun şunları.
Resmi belgemiz buradadır. Resmi belgemiz buradadır.
Bir dakika, var mı? Bir atama var mı arkadaşlar? Şunları alın bakalım.
Arkadaşlar.
Buyurun bakalım arkadaşlar.
Evet.
Buyurun.
Arkadaşlar.
Bir atama var ise burada arkadaşımız burada sizleri tutmakta haklıdır.
Bizler, bizler, lütfen müsaade edin Hasan Bey, lütfen.
Var mı bir atama ile? Bir saniye.
Lütfen.
Hayır hayır.
Ben sözümü bitireceğim.
Resmi belgeyi vermediğin süre içerisinde olmaz.
Ben sözümü bitireceğim.
Bitiremezsin. Neden bitiremezsin? Burada atanmayla ilgili hiçbir karar yok.
Efendim, gerekli itirazları yapabilirsiniz.
Efendim efendim yok. Hayır. Ya neye itiraz edeceğiz?
Beş günlük süreniz var.
Neye itiraz edeceğiz?
İzin verirsiniz.
Neye? Neye itiraz edeceğiz?
Nereye itiraz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet. Bir dakika. Bağırma. Bağırma. Dokuzuncu madde. Parti meclisi. Bir saniye. Evet. İlçe yönetim kurullarının en az iki haftada bir önceden belirlenmiş gün ve saatte çağrı yapılmaksızın olağan olarak toplanır. Ayrıca gerekli durumlarda çağrılı olarak tekrar toplanabilir. Birbirini izleyen üç toplantıya özürsüz katılmayan üyenin üyeliği düşer.
Üyenin düşer. İlçe başkanının düşmez.
Sen üyesin, sen üyesin, sen üyesin.
İlçe başkanının düşmez.
O kurulun üyesisin. O kurulun üyesisin.
İlçe başkanı düşmez. Düşüremezsiniz.
O kurulun üyesisin.
Bununla ilgili gerekli işlemleri yapın.
Açıktır yolu.
Güzel kardeşim, orası tamam, anladım.
Ben de diyorum ki bizi burada bizi burada birbirimize sokmayın.
Dinle beni. Orasını anladım. Orasını anladım. Ben de diyorum ki sen şimdi burada ilçe başkanı ve yönetiminle ilgili bize bir şey ibraz et de sana teslim edelim.
İbraz, ibraz yapılmıştır.
Ne? Nerede?
Gerekli yönetimin, partinin gerekli kurumları, gerekli kurumlar işlemini yapacaktır.
Var mı? Var mı arkadaşlar? İşte genel kurulu.
Beş gün içerisinde istediğiniz yere itiraz edin.
Güzel kardeşim, neye itiraz edeceğiz?
Ben, ben, ben gelen herkese teşekkür ediyorum.
Neye itiraz edeceğiz? Elimizde bir belge yok. Neye itiraz edeceğiz?
Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi daha ileriye gidecektir. Sağ olun, var olun.
Arada mı gidecek? Dokuz ilçenin suç cezadan görevden alınmalarını durdurdum. Şimdi aynı şeyi yapıyorum. Eğer Özgür Özel geçmiş döneme özeniyor ise, böyle Manisa'daki örgütleri bir bir birbirine kırdıracak ise, vay haline Manisa'nın, vay haline Türkiye'nin. Yapmayacağım. Atandığı kararı gösterin önce, herkes kabul etsin.
Yeter artık Hasan Bey, herkes.
Hangisi?
Yeter artık.
Ne, ne yapacaksın?
Yumuşatacağız.
Neyle yumuşatacaksın?
Size gereken bu. Siz iki dönem milletvekili yapmışsınız.
El hareketi yapma bana.
Ben hareket yapmıyorum. Siz de gaza getirmeyin, yeter artık ya.
Senden bu üyenin atamayla ilgili ilçe başkanlığı edildi haber.
Bana tebliğ edildi. Gerekeni yapın.
Ver kardeşim.
Gerekeni yapın.
Ver kardeşim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Burası Muz Cumhuriyeti değil.
Hayali tebliğ arkadaşlar. Hayali tebliğ olur mu ya?
Tebliğ yapıldı mı buraya?
Nerede? Hayır.
Gönderildi mi? İl başkanlığından faks geldi mi?
Hayır. Başkan. Hayır.
Başkan, bize devir teslim töreni olacağını biz basından öğreniyoruz.
Hayır.
Basından öğreniyoruz. Hangi birimize, hangi birimize mesaj geldi?
Ben Selahattin Bey'i aradım. İki defa aradım.
Hangi birimize, hangi birimize mesaj geldi?
Konuşamadım.
Bize merkezden gelen resmi yazı yok. Şuna teslim edin diye. Gelen yazı burada işte.
Buradaki en yüksek merci kim? Manisa'da.
Kim en yüksek merci?
İl başkanı değil mi?
Ne il başkanı? Nerede il başkanı?
İl başkanı bu toplantıyı düzenlememizi istedi.
İl başkanı nerede? Hayır.
Bugün sabah kendisiyle konuştuk.
Yani evet.
Bize teslim edeceğimiz bir muhatap verin. Bize gönderdiğiniz yazıda kimse yok çünkü.
Tamam.
İstedik bunu, kendisini buraya davet ettik. Eğer bize muhatabı resmi yazıyla veremiyorsanız o zaman siz gelin size teslim edelim. Siz kime uygun görüyorsanız ona teslim edin dedik. Kendisi burada yok. Şimdi resmi yazı olmadan bir partinin kurumsal kimliği olan bir e, yerin, bir siyasi partinin evraklarını, kasasını, parasını nasıl teslim edelim? Siz bunun cevabını verin.
Peki, peki. Hemen hemen bir şey, hemen bir şey söyleyeyim, hemen bir şey söyleyeyim mi?
Bravo!
Peki, bu kadar konuştuk. Sayın Alp Kayabaş'ın görevden alması tüzüğe uygun mu?
Görevden alınmadı. Yalan söylüyorsunuz.
Nasıl?
Basına da yalan söylüyorsunuz.
Bana buyurun. Hasan Yok.
Arkadaşlar, bir dakika. Görevden mi alındınız? Yedi defa toplantıya gelmediğiniz halde yirmi dokuzuncu maddeye göre görevden mi düştünüz? Hangisi?
Ben hemen cevabını veriyorum sizlere.
Evet, evet.
kırk üç B, kırk üç C'ye göre.
Ne o? Ben de benim elimde şimdi.
Eğer bana bırakırsanız ben de sorduğunuz soruya yalan söylemiyorum.
Ne yalan söylüyorsun? Evet, kırk üç B.
Evet.
Açalım bakalım ne?
kırk üç B, kırk üç C'ye göre tüzüğün.
Yaratan sensin.
Sen yarat.
Varsa bir tane belge getir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yapmayın. Konuşulmaz. Bitti. Kameralar çekiyor.